Merhabalar, ben E fidancim nokta com'dan Sabit. Ee, bugün sizlere bu videomuzda e, aşılı meyve fidanını tanıtmak için bilgilendireceğim. E, aşılı meyve fidanı e, şu anda elimde görmüş olduğunuz gibi e, aşı çöğür üzerine aşı yöntemiyle çoğaltılabilen fidanlardır.
Peki neden aşı yapılıyor Sabit Hocam?
E, hocam aşı yapılmasındaki amaç e, meyve fidanlarında tohumdan yetişen e, fidan aynı çeşidi veremez.
Yani aslında yüzde yüz benzemiyor.
Tabii ki yüzde yüz hiçbir şekilde benzemez. Yani e, o meyvenin o fidanını hiçbir zaman sizlere vermez.
Evet.
Bunun için aşı yapılması gerekir.
Evet. Çöğür dediğimiz kısım neresi?
Çöğür dediğimiz kısım şu kısımdır. Kök, kökünden, kök bölümünden aşı kısmına kadar olan kısım çöğür dediğimiz kısım.
Yani yani anaç. Anaç da diyorlar, değil mi?
Evet. Anaç, anaç dediğimiz kısımdır.
Evet.
Anaç,
Anaca biz yılın belli dönemlerinde aşı uygulaması yapıyoruz, değil mi?
evet, evet.
Çünkü anacın cinsini değiştirmek için.
Tabii ki. Anacın e, üzerine e, hangi aşıyı vurursak bize o çeşidi verir.
Evet.
Şu görmüş olduğunuz kısım aşı noktasıdır.
Aşı noktası.
Aşının yapılmış olduğu nokta. Bu fidanımıza şu anda göz aşısı dediğimiz bir uygulama yapılmıştır.
Evet.
E, aşı noktasından itibaren fidanımızın aşılı kısmıdır.
Evet.
E, benim size anlatacaklarım bu kadar. E, E fidancim nokta com üzerinden fide, fidan ve tohum e, siparişlerinizi verebilirsiniz. E, yüz T L üzeri kargo bedava uygulaması yapılmaktadır.